Merhaba arkadaşlar, benim küçük dünyam kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kahvaltıda şöyle patatesli güzel bir omlet yapmak istiyorum. Size de tarif atayım hemen. Malzemelerim 4-5 adet patates, 4 yumurta kullanıyorum. Siz ailenize göre arttırıp azaltabilirsiniz. Başka hiçbir şey yok. Tuz ve sıvı yağım olacak. Patateslerimi güzel güzel rendeliyorum. İçerisine 4 adet yumurta. Siz istediğiniz baharat varsa sevdiğiniz baharatlardan da atabilirsiniz. Ben tercih etmedim. Sade patates ve yumurtanın tadını almak istedim. Yumurtamızı kırdık. Tuzumuzu da atıp güzelce karıştırıyoruz. Ve hemen bir yandan tavamızı alalım. Ocağımızın altını yakalım. O ısınırken karıştırırız. Güzelce tuzu yedirelim. Birbiriyle harmanlayalım. Evet. Şimdi tavamıza birazcık sıvı yağ ilave edeceğim. Evet, şimdi patatesli yumurtalı karışımımı dökmek istiyorum. Güzelce kaşık yardımıyla yayalım. Kapağınız varsa kapağını kullanın. Böyle buharıyla da içindeki patateslerin de çiğ kalmasını istemiyoruz. Pişsin istiyoruz. Ağzını kapatıp bakıyoruz arada. Ben bu şekilde ters çevirdim. Varsa kapağınızla da çevirebilirsiniz. Kısık ateşte önlü arkalı pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Hemen kesip servis edeceğim. Sıcakken sofram hazırdı. Hemen bunları ilave edip afiyetle yiyeceğiz inşallah. Siz de deneyin. Çok lezzetli bir tarif. Hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.
Hiçbirinize.